Stent şurada bak, şu iki parmağımın arası kısım stent. Orası güzel ama bak bunun üst kısımları biraz düzensiz. Ekol Sağlık Grubu İzmir Ekol Hastanesi Kardiyoloji Doktorlarından uzman doktor Işık Erdoğan. Hastamız Davut Bey dört yıldır kalp damar hastalığı tanısıyla takip etmekte olduğum bir hasta. Biz kendisine ilk kez dört yıl kadar önce acil bir kalp durumuyla anjiyo işlemini yapmış ve kalp damarlarına stent yerleştirmiştik.
Sayenizde karotis arter olduğu tespit edildi.
Hı hı.
Onun ameliyatını oldum.
Hı hı.
İkinci bir anjiyo oldum.
Kalp anjiyosu ve kalp damarlarına yaptığımız müdahale sonrası şah damarlarında da ciddi darlıklar olduğunu tespit etmiştik. Damar hastalığı yaygın bir hastalık hali olarak karşımıza çıkar. Tek bir bölgede sınırlı kalan bir durum olmaz ve damar hastalıkları için de en önemli özellik bu hastalıkların ilerleyici durumlar olduğudur.
Sigara kullanıyordum, onu bıraktım.
Onu bırak.
Ondan sonra yiyecek içeceklerime dikkat ettim. Verdiğiniz ilaçlara mümkün olduğu kadar dikkat ettim.
Hı hı. Hı hı. Bütün tedbirlere rağmen de ne yazık ki bu damar hastalıklarının yıllar içerisinde ilerlemesi söz konusu. Son kontrollerimizde de Davut Bey'in eforlu testlerinde gördüğümüz değişiklikler üzerine yine bir anjiyo kontrolü yapma ihtiyacındayız. Önce hastamızın e, kalp ultrasonunu da kontrol edeceğiz. Daha sonra hastamızı anjiyografi işlemine alacağız. Ek bir stent gerektirmiyor.
Tamam.
Tamam, onları görmüş olduk. Buna göre ilaç tedavilerimizi tekrar bir gözden geçireceğim.